Ülkemizde küçükbaş hayvan yetiştiriciliğine değinen Adnan Menderes Üniversitesi Çile Meslek Yüksekokulu öğretim üyesi Doçent Doktor Özdal Güldal, bin dokuz yüz seksenli yıllarda kırk milyon olan koyun sayısıyla on beş milyon olan keçi sayısının yıllar içinde düşüş gösterdiğini fakat son yıllarda küçükbaş hayvan yetiştiriciliği projelerinin arttığını belirterek ülkemizde küçükbaş hayvan yetiştiriciliğindeki düşüşün et açığını da ortaya çıkardığını açıkladı.
bin dokuz yüz seksenli yıllara kadar Türkiye'de küçükbaş hayvan yetiştiriciliği oldukça gündemdeydi ve sayısal olarak hayvan varlığımız oldukça yüksekti. Koyun varlığımız kırk milyona, keçi varlığımız da on beş milyona kadar yükselmişti. Ancak bu yıllardan sonra giderek azalmaya yüz tuttu ve son yıllara kadar baktığımızda keçi özellikle orman düşmanı olarak görülen bir hayvandı. Ancak son birkaç yıldır keçinin dünyada gelişmiş ülkeler bakımından da değeri anlaşıldığından dolayı keçicilik projelerine ağırlık verildi. Ülkemizde de keçiciliğin önemi anlaşıldı. Bu anlamda yürütülen projelerle özellikle sahnen keçi, keçi yetiştiriciliğini artırılmasına ve yaygınlaştırılmasına yönelik projeler yürütüldü. Baktığımızda kıl keçinin de son yıllara kadar yok edilmesi gündemdeyken TAGEM tarafından ve üniversiteler tarafından yürütülen projelerle kıl keçi yetiştiriciliğinin de halk elinde yetiştirilmesi ve desteklenmesine yönelik projeler ağırlık kazandı. Koyun yetiştiriciliğine baktığımızda yine bu azalmanın etkisiyle ülkemizde aç et açığının ortaya çıktığını görüyoruz. Ve küçükbaş hayvan yetiştiriciliğinin geneline baktığımızda ise ülkemizin ekolojik koşullarının küçükbaş hayvan yetiştiriciliğine son derece uygun olduğunu ve halkımızın kültürel özelliklerinin, tüketim alışkanlıklarının küçükbaş hayvan yetiştiriciliğine son derece uygun olduğunu görmekteyiz.
Hocam şu an kaç küçükbaş hayvan sayımız Türkiye genelinde?
Şu anda keçi sayısı altı milyon civarında Türkiye genelinde, koyun sayısı ise yirmi üç milyon civarında.
Türkiye genelinde.
Bu sayılar, tabii bu sayılar yeterli görülebilir ama şu şekilde yeterli görülebilir.
Bir azalma var. Eskiden yıllara göre.
Birim başına verim değerleri artırıldığında ancak yeterli olacaktır. Şu anki itibariyle ülkemizin et açığında bu hayvan sayısının azalmasının büyük etkisi vardır. Net olarak bunu söyleyebiliriz. Özellikle son yıllarda üniversitelerin ve Tarım Bakanlığı'na bağlı TAGEM'in ortaklaşa yürüttükleri projelerle küçükbaş hayvan yetiştiriciliğinin yeniden gündeme geldiğini ve ivme kazandığını, geliştirilmesi ve korunması yönünde önemli projeler yapıldığını görüyoruz. Gerek bölgesel anlamda gerekse de yöresel anlamda yürütülecek projelerin hayvancılığımıza önemli katkıları olacaktır. Ee, Küçükbaş hayvan yetiştiriciliği anlamında e, halk elinde koruma projeleri ve yetiştirme projeleri var. Özellikle yok olmak üzere olan e, çeşitli genotiplerimiz var. Bunların korunmasına yönelik önemli projeler yürütülüyor. Bunun yanı sıra e, e, önemli miktarda e, koyun popülasyonumuzun iyileştirilmesine yönelik olarak projeler devam etmekte. Bunlar sevindirici gelişmeler.
Yani e, bu yönden e, bu gelişmeyi yaparsak küçükbaş hayvancılık yok olabilir mi Türkiye'de?
Küçükbaş hayvan yetiştiriciliğinin Türkiye'de yok olması diye bir şey söz konusu olamaz. Yok olması söz konusu değildir. Ancak sayısal anlamda yetersizliği ve ürünlerinin yetersizliği söz konusu olabilir. Çünkü halkımızın tüketim alışkanlıkları asla bu hayvancılık kolunun yok olmasına izin vermeyecektir. Aynı zamanda Türkiye'nin ekolojik koşulları da küçükbaş hayvan yetiştiriciliğine son derece uygundur. Dolayısıyla bu koşullar birleştiğinde küçükbaş hayvan yetiştiriciliğinin ülkemizde yok olması diye bir şey söz konusu değil. Ancak geliştirilme potansiyelinin kullanılması gerekir. Özellikle tabii son yıllarda yapılan projelerle geleceğe ümitle baktığımızı söyleyebiliriz.